Koronavirüs testini evde yapabilirsiniz. Haberimizin başlığının ardından haberimizi belki yok canım o kadar da değil demeyi ya da yalan haber diyerek düşünmeye başlayabilirsiniz. Ancak haberimizi okuduğunuzda yüzde doksan beşinizin bu testi uygulayacak. Çin'in Wuhan kentinde başlayan ve tüm dünyayı kasıp kavuran, her gün dünyada binlerce insanın öldüğü, aşısı bulundu bulunacak muallağında kalan koronavirüs, bir diğer deyim ile Covid on dokuz salgını yediden yetmişe herkesin yakından ilgi odağı oldu. Küresel virüs haline geldi. Bilim insanları virüs tespit etme çalışmasının ardından aşı bulma aşamasına geçiş yaparken zaman zaman ülkeler virüsün aşısını bulduklarını iddia ederek suni gündem oluşturmaya devam ederken dünyanın gözü ise bu virüsün ne zaman yok olacağı. Birçok kesim ise acaba koronavirüs bende de var mı sorusunu akıllardan çıkarmaz olurken zaman zaman psikolojik etkisi de toplumlar üzerinde etkisini arttırıyor. Sağlık bilimcileri virüsle mücadelenin, hijyen ve sosyal mesafenin altını çizerken birçok ülkede sokağa çıkma yasakları dahi ilan edildi. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın değişik kademelerinde yer alan Aydın Halk Sağlığı eski müdürü Zafer Zeybek, Facebook sosyal medya hesabında yaptığı açıklama evde koronavirüs testi yapılabilir mi sorusunu akıllara getirdi. Zafer Zeybek yaptığı açıklamada salça testi adı verdiği testi açıklarken öte yandan bu testi bunun klinik testlerle de desteklenmesi gerektiği vurgusunu yaptı. Salça testi nasıl yapılır? Aydın Halk Sağlığı eski müdürü Zafer Zeybek Facebook sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Herkesin yapısı farklı olmakla beraber bana şikayetlerini bildiren arkadaşlar da garip bir şekilde yüzde yüz oranında korona olduklarını anlamalarını sağlayan şey ağız tadı bozukluğu idi. Yabancı bir kaynaktan öğrendiğim çok basit bir yöntem ile bu kanıya varabilirsiniz. Bu yöntem salça testi. Salça yediğinizde ağzınızda metalik bir tat geliyorsa bu bir kuvvetli belirtidir. Ancak bunun klinik testlerle de desteklenmesi gerekir. Bu bilgilendirmenin paylaşılmasında yarar vardır. Herkese Allah sağlık sıhhat versin. Özel haber. Armağan Şen, Aksaray son dakika.